Bugün sizlerle iki bin yirmi beş yılına damga vuracak Netflix'in yepyeni dizi ve filmlerine göz atacağız. Bu içerikler sadece izleyicileri ekrana kitlemekle kalmayacak. Aynı zamanda hikayeleriyle bizi derinden etkileyecek gibi görünüyor. Hazırsanız yeni yapımların detaylarına hep birlikte bakalım. Netflix iki bin on altıdan bu yana hem yerel hem de global anlamda ses getiren birçok yapımı izleyicisiyle buluşturdu. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen büyük bir etkinlikte önümüzdeki yıl ve sonrasında yayınlanacak on iki yepyeni dizi ve iki devam sezonunu duyurdu. Ayrıca etkinlikte bu projelere dair kamera arkası görüntüler ve merak uyandıran detaylar da paylaşıldı. Şimdi iki bin yirmi beşte hayatımıza girecek yapımlara göz atalım. Adsız Aşıklar. Aşka olan güvenini daha çocukken kaybetmiş olan Cem, aşk hastalığına yakalanan kişileri tedavi etmek üzerine kurduğu Aşk Hastanesi'nin görünmez kahramanı. Cem'in tüm başarısı ve hayalleri hayatına hiç beklemediği anda giren ve Cem'in tam aksine dünyayı aşkın kurtaracağına inanan Hazal'a bağlıdır. Oyuncular Halitergenç, Funda Eryiğit, Rıza Kocaoğlu, Zerrin Nişancı, Selçuk Borak, İdil Fırat, Ceren Benderoğlu, Seda Akman. Ayrılık da Sevdaya Dahil. Tefeci bir ailenin tahsilatçı ve kuvvet komutanı Kemal, senaryo yazarı ve mecburi lokantacı Afife'nin borcunu tahsil etmek üzere harekete geçer. Ancak genç kadınla birlikte Erdem'in ve aşkın zannettiği gibi bir şey olmadığını öğrenir. Oyuncular İbrahim Çelikkol, Emine Meryem, Yasemin Kay Allen, Deniz Türkali, Tarık Papuççuoğlu, Menderes Samancılar, Asuman Çakır, Sinan Bengier, Okan Cabalar, Dilşah Demir, Görkem Sevindik, Can Yılmaz, Nilay Çelebi, Sercan Batık. Bir ihtimal daha var. Biri bu dünyada, diğeri öteki dünyada kaybolmuş iki ruhun tuhaf ve trajikomik yolculuğu. Bir gazetede spor bahisleri yazarı olarak çalışan İsa, babasından miras kalan yeteneği sayesinde bir zamanlar fırtınalar estirmiş, bahis dünyasının bir numaralı ismi haline gelmiştir. Ancak son zamanlarda tahminleri tutmamaya başlar. Bu da onun işini kaybetmesine ve düşman kazanmasına sebep olur. İsa tüm umutlarını kaybetmişken karşısına ünlü iş adamı Refik çıkar. Refik onu tüm dertlerinden kurtarabilecek tek kişidir. Ama ortada ufak bir sorun vardır. Refik'in ölü olması. Alt üst olmuş hayatına giren Refik'in ruhu İsa'ya bir çıkış yolu sunarken İsa Refik'in kimin öldürdüğünü bulmalı ve ölümünün ardındaki gerçeği açığa çıkarmalıdır. Başrollerde Ata Demirer, Uğur Yücel, Esra Bilgiç, Lale Mansur gibi isimler yer alıyor. Geleceğe Mektuplar. iki bin üç yılında özel bir lisede öğretmenlik yapan Fatma Ayar, Edebiyat Kulübü öğrencilerine P T T'nin Geleceğe Mektuplar kampanyası kapsamında bir ödev verir ve kendilerine mektup yazmalarını ister.
iki bin yirmi üç yılında sahiplerine ulaşmayı bekleyen mektuplar Fatma Ayar'ın kızı Elif tarafından tesadüfen bulunur. Ödev olarak yazılıp unutulmuş mektuplar yirmi yıl sonra sahiplerinin hayatına bomba gibi düşerken Elif'in de hayatını kökten değiştirecek gerçekle yüzleşmesine sebep olur. Başrolde Gökçe Bahadır, Onur Tuna, Selin Yeninci, Erdem Şenocak, Güneş Şensoy, Deniz Bakacak, Pelin Karahan gibi isimler yer alıyor. İstanbul Ansiklopedisi. Zehra yeni taşındığı İstanbul'da gerçek kimliğinin ve bir yuvanın arayışındayken Nesrin bu şehirle tüm bağlantılarını koparmanın eşiğindedir. İstanbul Ansiklopedisi, farklı kuşaklardan ve kültürel geçmişlerden gelen Zehra ve Nesrin'in tüm farklılıklarına rağmen kesişen hayatlarını İstanbul'u merkeze alarak anlatıyor. Başrollerde Helin Kandemir, Canan Ergüder, Nezaket Erden, Ecem Sena Bayır, Ebrar Karabakan, Fatma Zehra Durgut, Erdem Şenocak, Pelin Batu, Melisa Sözen ve Müjde Ar yer alıyor. Kasaba. Yıllar sonra bir araya gelen iki kardeş ve çocukluk arkadaşları çalıntı bir servete rastlar ancak kısa sürede kendilerini bir kedi fare oyununun içinde bulur. Sadakat, kefaret ve hayatta kalma mücadelesi arasında sıkışan bu üçlü mantığın sesini mi dinleyecek yoksa hayatlarını sonsuza dek değiştirme şansı için her şeyi riske mi atacak? Oyuncular Okan Yalabık, Özgürcan Çevik, Ozan Dolunay, Büşra Develi gibi isimler yer alıyor. Lefter, bir Ordinaryus hikayesi. Büyükada'da doğup adaların çok kültürlü yapısı içerisinde büyüyen Lefter, babası Iristo'nun katı isteklerine karşı gelerek futbolcu olmaya karar verir. Ancak başarıya giden yolculuğunda pek çok mücadele vermesi gerekecektir. Ailesi aşkı ve kimliği konularında yaşadıkları Lefter'i dünya çapında bir efsane haline getirir. Oyuncular Erdem Kaynarca, Deniz Işın, Aslıhan Malbora, Aslıhan Gürbüz, Edip Tepeli, Bora Akkaş, Onur Duymaz, Aytaç Şaşmaz, Erdem Şanlı, Engin Alkan, Hamdi Alkan, Doğukan Polat, Taner Barlas, İpek Bilgin ve Halitergenç gibi isimler yer alıyor. Metruk Adam. Yılların tamir edemediği ruhu yaralı bir adam olan Baran, ailesi tarafından üzerine yıkılan ve abisine ait olan suçun cezasını yıllarca çektikten sonra hayatını yeni baştan yazmak ister. Hiçbir zaman kolay olmayan hayatı hapishaneden çıktıktan sonra da değişmeyecektir. Hayallerine tutunmak için açmak istediği tamirhane, ailesinin geçirdiği kaza ve Baran'ın duvarlarına indiren yeğeni Lidya ona sil baştan bir hayat yazacaktır. Yaşadığı aksiliklere rağmen Lidya ve kendi için verdiği mücadele hayatını ve yaralı çocukluğunu da tamir edecektir. Oyuncular Mert Ramazan Demir, Ada Erma, Rahim Can Kapkap, Ercan Kesal. Old Money. Oyunu değiştirebilen kazanır. Bir yanda hayatı sıfır noktasından gelmiş, çok sert ve güçlü hamlelerle oldukça varlıklı ve başarılı olmuş Osman.
Diğer yanda nesillerdir farklı, varlıklı ve denizci bir ailenin temsilcisi, diplomasi ustası Nihal. Bu hikaye eski parayla yeni paranın savaşının, güçle aklın çarpışmasının ve iki sert karakterin aşık olmalarının hikayesi. Başrollerde Engin Akyürek, Aslı Enver, Dolunay Soysert, İsmail Demirci, Taro Emir Tekin, Selin Şekerci, Sedef Avcı gibi isimler yer alıyor. Platonik. Bir anne ve iki kızının Alaçatı'da işlettiği mütevazi butik otel konumundan dolayı yatırımcıların ağzını sulandırır. Yakışıklı bir iş insanı annenin kesinlikle satmak istemediği bu oteli almak için iş inada bindirir. Başka bir kimlikle otelde konaklamaya karar verir ve otele giriş yaptığı anda annenin iki kızını da kendisine aşık eder. Kızlardan biri evren tarafından kendisine gönderilmiş ruh eşini bulduğunu düşünürken diğeri ise kaderin sonuna geldiğine emindir. Başrollerde Gupse Özay, Öykü Karayel, Kerem Bürsin, Mehmet Özgür gibi isimler yer alıyor. Masumiyet Müzesi. Orhan Pamuk'un dünyaca ünlü romanından uyarlanmış Masumiyet Müzesi, İstanbul'un zengin ailelerinden Kemal'le yoksul ve uzak akrabası Füsun'un bin dokuz yüz yetmişlerde başlayan fırtınalı ve uzun aşk hikayesini anlatıyor. Aşkı için herkesi karşısına alan Kemal, sevdiği genç kadının küpelerini, tokalarını, hatta içtiği sigaraların izmaritlerini toplamaya başlar. Aşk başımıza bir kaza gibi gelen ve bizi yolumuzdan çıkaran bir takıntı ve bir acı mıdır? Yoksa masum ve büyük bir mutluluk mu? Başrollerde Selahattin Paşalı, Eylül Lize Kandemir, Tilbe Saran, Bülent Emin Yarar, Ercan Kesal, Cansel Elçin gibi isimler yer alıyor. Ve devam sezonları. Sevilen dizilerden Mezarlık, Kimler Geldi Kimler Geçti de iki bin yirmi beşte yeni sezonlarıyla geri dönüyor. Hangisi sizin favoriniz oldu? Yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Ayrıca bu yapımlardan bir tanesinin kamera arkası görüntülerini de görmek ister miydiniz?